Al sana mahalle düğünü.
Sevgili abiler, ablalar ve gay kardeşler, muhterem misafirler, Pelin Ünal'ı Hanım ve Şevkat Yerimdar için alkış lütfen. Alkış, alkış, alkış.
Ben bir iki dakika şey yapıp geliyorum. Kahve. Kes kes. Evet, değerli misafirler, sevgili konuklarımız. Buyurun yerlerinize oturun isterseniz iki dakika. Şimdi ben kendi şahit olduğum kadarıyla söylüyorum. Burada en garibanınızın cep telefonu 400-500 kağıt. Ha şimdi bu gençler bir yola çıkmış, bir mücadeleye girişmişler. O yüzden şimdi takım merasimini başlatıyorum. Hepimiz kalkacağız. Artık altın olur, para olur, bir şeyler takacağız. Müsaadenizle ben açılışı yapıyorum. Gel bakalım Gaffur kardeşim. Gel sen de gel. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocasın.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Yenge hayırlı uğurlu olsun.
Mutluluklar. Teşekkürler. Mutluluklar.
Teşekkür ederim.
Sen de tak bir şeyler.
Kaç para takayım?
Ne bileyim kızım, gönlünden ne koparsa tak işte. O ne ya? Üç ortalı harita metot defteri takaydın. Al şunu. Bunları ucuca birleştir, öyle tak. Koş. Koş fırla. Heh.
Getirdim usta.
Bu arada nakidim yok falan gibi bahaneler kabul edilmiyor. Post makinemiz var. Nakidiniz yoksa post makinesinden çekiyoruz kredi kartıyla. Tamam. Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Şunu al, 50 çek.
50 çok az bir kere. 100 çekeyim, 4 taksit yapayım.
Lan tamam çek çek. Da taksit yapma, tek çek.
Şifre lütfen.
Oğlum burada 122 yazıyor la. Hani buna bonusu da mı üzerine ekledin? Allah siz seni.
Yazdık bir kere Bahtiyar abi. Hem anın bonusu tutulmaz. Gir şifreyi işte.
Al.
Hah, kendini öpebilirsin şimdi.
Sağ ol canım.
Telefonuna bakayım Kazım abi.
İkinci el lan bıngıldak, ne yapacaksın telefonu?
Tamam, senden eli çeksek de olur.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Kalk kız ben arabası ya, kalk kalk. Doğru öyle kız, kaldır onları, kaldır. Kaldır adam gibi kırıtmadan.
Bilemiyorum sana ben kavuşur muyum? Aşkından kül olup
Kavga çıkacak.
Neden?
Nedeni yok kızım. Vakti geldi.
savrulur muyum? Kavrulsam da savrulsam da sana ben kavuşur muyum?
Lan sen kimin mahallesinde kime posta koyuyorsun lan ibibik?
Ne diyorsun lan sen? Konuşma lan sütlaç. Sen kimsin lan? Sen ne diyorsun lan cici bıyık? Bırak lan. Ne var? Gel.
Beyler, beyler. Gerizekalı bir saattir uğraşıyorum, bir herifi yıkamadın lan. Dayı ne oluyor? Yaşına başına bakmıyor. Şurada dayağı yiyecek oturacak ya. Abi, abi yedir lan adam.
Eğleniyor musun? Çok. Erkekler böyle her düğünde kavga çıkarır mı? Kadınlar da çıkarır canım. Kızım ne yapıyorsun? Ayıp, ayıp. Çok ayıp. Ya bırak.
Dur ne oluyor ya?